Aracımızın toplam kalkış ağırlığı 8 kilo. 3 kiloya kadar bir su taşıma kapasitesine sahip. Aracın görevi yangını tespit edip yangın büyümeden üzerine su ile müdahale yapıp konumunu da yer istasyonuna iletmesi. Yangın büyümeden hani sürekli devriye gezen uçağımız. Bu sayede orman yangınlarını önlemek amacımız. Son yıllarda da fazlasıyla gündemimiz olan orman yangınlarını.
Arkamda gördüğünüz araç da Türkiye'nin ilk quadrotor A tailsitter İHA'sı. Aynı zamanda da dünyada wingletleri üzerine iniş yapabilen nadir İHA'lardan bir tanesi. Dünyada bir örneği daha var. Bu sene de TEKNOFEST yarışmasında ilk senemiz. Bu sene buraya geldik ve bu İHA'yı inşallah Türkiye'de ilk uçuran biz olacağız.
Teknofestlere olan ilgi her geçen yıl katlanarak artıyor. İlk yıl 550 bin ziyaretçi ile dünyanın en büyük ikinci havacılık etkinliği olmuştuk. Bu yıl 150 bin takımda 750 bin genç yarışmalara katılıyor. Yani bütün tribün sahaya inmiş, üzerine 200 bin kişi daha dahil olmuş. Bu Türkiye'nin büyük yolculuğu. Cumhuriyetimizi ikinci yüzyıla taşırken tam bağımsızlık iddiasını yüksek teknolojiyle taçlandırdığımız bir yolculuk. İnşallah bu yolculukta Türkiye çok değil, 5-10 yıl bu iddiayı sürdürürse, bu iddianın arkasındaki siyasi iradeye sahip çıkarsa Allah'ın izniyle önümüzdeki yüzyıl çok daha güçlü bir Türkiye'yi inşallah gençlerimiz oluşturacak, gerçekleştirecek.
Bugün Sayın Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde ülkemizin milli teknoloji hamlesinde ben de varım diyen bağımsız geleceğimizin teminatı binlerce gencimizi ağırlıyoruz. Yaklaşık 100 takımda 500'ün üzerindeki genç ve ekipleriyle beraber Kütahya'mıza teşrif ettiler. Bu ev sahipliği Kütahya için büyük bir onur ve gururdur.
Siz de danışmanlarısınız. Daha önce katıldınız mı? İlk defa mı? Heyecanlı mısınız? He? Çok heyecanlı. Biz de heyecanlandık şimdi ama.